Herkese merhaba. Bugün size İyziPos Plus sanal pos eklentisinden bahsedeceğim. Eklentiden bahsetmeden önce kısaca ne işe yaradığına bir bakalım. İyziPos Plus sanal pos eklentimiz müşterilerinizin, sanal üye iş yerlerinizin web siteleri üzerinden yapacakları alışverişler için kolay ve güvenli biçimde ödeme yapabilme olanakları sağlayan bir sanal pos eklentisidir. Eklentimizin detaylarına girmeden önce iki tane önemli özelliğinden bahsetmek istiyorum. İlk ve en önemli özelliğimiz taksit ve taksit sınırlandırma özelliği. Yani ne anlama geliyor? Kredi kartına taksit ve yasal açıdan taksidi mümkün olmayan ürünlerde taksitleri engelleyebiliyoruz bu özellikle. Bu özelliği demomuza nasıl yansıttık? Hep beraber bakalım. Demomuzda bu gözlük kategorisinin taksit özelliğini biz engelledik. Yani bunu engellediğimizde nasıl gözüküyor? Hemen ödeme sayfasına gidelim. Banka kredi kartı ile ödeme yap seçeneğini işaretledim. Karşımıza taksit uyarısı geldi böyle. Yani bu ürüne taksit uygulanmayacak. Özelliğimizin detaylıca böyle bakabiliriz. Daha sonra taksit engeli uygulamadığınız bir ürünü incelemek istiyorum. Hemen bu ürünü sepetten kaldıralım. Mesela mavi hoodie ürünümüze biz herhangi bir engel koymadık. Hemen sepete ekledim. Ödemeye tıkladım. Yine kredi kartı ile ödeme yap seçeneğimizi işaretliyoruz. Gördüğünüz gibi karşımıza herhangi bir taksit engeli yazısı gelmedi. Hemen gerekli kart bilgilerimi giriyorum buradan. Birazdan burada sekme açılacak. Gördüğünüz gibi taksit seçenekleri başlığı altında. Peşin kırk beş T L, iki taksit olunca kırk beş nokta kırk dokuz T L gibi fiyatlandırmalar var. Ödemenizi burada istediğiniz seçeneği işaretleyerek gerçekleştirebilirsiniz. Eklentimizin diğer önemli özelliklerinden birisi de üç D kullanıma uygundur. Yani güvenli bir şekilde ödemenizi her türlü gerçekleştirebilirsiniz. Eklentimizin ilk ve en önemli özelliğini tanıttıktan sonra ikinci özelliğini tanıtmak istiyorum. Peki nedir bu ikinci özelliğimiz? Abonelikli e-ticaret özelliği. Kısaca hemen size bahsedeyim. Bir ürününüz var ve müşterileriniz tekrarlı olarak bu ürünü satın alıyor ya da bir üyelik satıyorsanız sürekli aynı ücreti belli periyotlarda tahsil ediyorsanız bu durumlarda abonelikli e-ticaret yapmış oluyorsunuz. Burada hemen yardımınızla İyziPos Plus'ın özelliği devreye giriyor. Bunu da yine tekrardan ayarlar sekmemizden kart saklama ya da abonelik butonunu aktif olarak seçersiniz. Kaydete tıklarsınız.
Ancak bu özelliği kullanmadan önce yapmamız gereken en önemli adım WooCommerce'ın Subscription eklentisini satın almamız gerekiyor. Bu eklentiyi satın aldıktan sonra web sitemize entegre ediyoruz. Gördüğünüz gibi biz kurduk burada. Daha sonra bu özelliğimizi kullanabilirsiniz. Subscription eklentisini kurduktan sonra hemen size bir ürün tanıtalım buradan. Biz kahve aboneliği adı altında bir ürün tanımladık. Burada ürünümüzün ismini girdik. Klasik ürün ekleme ayarlarını yaptık. Daha sonra basit abonelik seçeneğini işaretliyoruz. Bizden burada çeşitli fiyatlar istiyor. Yani e, her ay çekilecek fiyatı otuz dokuz T L yazdım. Kayıt ücreti olarak da dokuz doksan T L gibi fiyat yazdım. Bunları yazdıktan sonra ürünümüzün resmini ekliyoruz. Kaydedip çıkıyoruz. Karşımıza böyle bir panel çıkacak. Yani başlangıç kayıt ücreti olarak dokuz doksan T L gibi fiyat alıyoruz. Daha sonra her ay otuz dokuz T L bir fiyat otomatik kendisi kesiyor. Hemen bunu da gösterelim size. Sepetteki ürünümü kaldırdım. Şimdi üye olun butonuna tıklıyorum. Sepetime geliyorum. Ödeme sekmesine tıkladım. Gördüğünüz gibi fatura detaylarımızı buraya giriyoruz. Daha sonra detaylı olarak fiyatı, kayıt ücreti buralara yansıyor. Yani buradan ne anlıyoruz? İlk kayıt olduğumuzda kırk sekiz doksan T L gibi bir ücret ödüyorlar. otuz dokuzu kahvenin parası, dokuz doksan T L'de kayıt ücreti. Toplam kırk sekiz doksan. Yine her ay sizden otuz dokuz T L çekiyor. Bunu yapan eklenti ise WooCommerce'ın Subscription eklentisi. Bunu lütfen unutmayalım. Bu eklenti olmadan bu özellik çalışmıyor. Daha sonra tekrar kredi kartı bilgilerimizi giriyoruz. Kredi kartı ile ödemeye tıkladıktan sonra satışımızı gerçekleştiriyoruz. Bugün size anlattığımız İyziPos Plus Sanal Pos eklentimizin en önemli iki özelliğinden bahsettik. Ne işe yaradığından bahsettik. Daha başka sorunuz olursa Gurmewoo'nun iletişim sayfasından bizle iletişime geçebilirsiniz.